Türkiye'nin en çok konuşulan girişimlerinden biri. Jet Fadıl olarak bilinen Fadıl Akgündüz ve Caprice Gold projesi. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yerli otomobil iddiasıyla adını duyurdu. Sonra Caprice Gold adında lüks İslami konsepte sahip bir otel projesiyle yatırımcılara seslendi. Kadın erkek ayrı havuzlar, helal sertifikalı hizmetler ve devre mülk tapuları vaat edildi. Yurt dışında bir tatil köyü olan Caprice Maldivler projesi de gündeme geldi.
Dünyanın yedi hilal belgeli ilk İslami özel ada oteli.
Ancak süreç içinde projelerin tamamlanmadığı, bazı yatırımcıların ödemelerini alamadığı iddiaları ortaya atıldı. Tapular teslim edilmedi, inşaat ilerlemedi. Birçok kişi mağdur olduğunu belirterek hukuki yollara başvurdu. iki bin on altıda nitelikli dolandırıcılık iddiasıyla dava açıldı. iki bin yirmi ikide mahkeme Fadıl Akgündüz'e iki bin dört yüz kırk üç yıl hapis cezası verdi. Kararda projelerin vaat edilen şekilde gerçekleşmediği ve birçok yatırımcının zarara uğradığı belirtildi. Akgündüz ise suçlamaları reddetti. Caprice Gold binası bugün hala tamamlanmış değil. Satışa çıkarılmış durumda ve mağdurlar zararlarını telafi etmeye çalışıyor. Bu olay yatırım yaparken dikkatli olunması gerektiğini bir kez daha hatırlatıyor. Büyük vaatler her zaman büyük sonuçlar getirmeyebilir.